Değerli izleyicilerimiz, geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar yansıtan doğasıyla, kültürüyle Mevlana şehri Konya'dan tekrar sizlerle beraberiz. Yanımda özellikle de bu bölgedeki hanımların, hatta bence beylerin de dikkatini çekmesi gerektiği bir isimle tanıştıracağım sizleri. Spor eğitmenimiz Levent Ziya Bulut Beyefendi ile beraberiz. Şimdi sizleri kendisiyle tanıştıracağım. Levent Bey, programımıza hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız?
Teşekkürler, hoş buldum. Sağ olun, sizler nasılsınız?
Bizleri burada güler yüzünüzle, yüksek enerjinizle ağırladığınız için iyiyiz. Teşekkür ederiz. Hangi alanda çalışmalar sergiledik, bu zamana kadar hangi başarıları imza attık?
Tabii ki. Ee, ben iki bin on beş yılından bu yana sektörün içerisindeyim. Zaten Spor Bilimleri Fakültesine girdiğimden bu yana, e, adım attım ben bu sektöre. E, çalıştığım yerler, e, dört beş senedir yani farklı sektörlerde, spor üzerine farklı, farklı sektörlerde, fitness olsun, pilates olsun, tenis olsun ve yüzme olsun farklı sektörlerde çalıştım. E, bunun daha çok, e, fitness üzerine yoğunlaştığım zamanlar oldu.
Ekran başındaki izleyenler sizlere ulaşmak isterlerse nerelerden takip etsinler, nerelerden iletişime geçsinler sizlerle?
Instagram adresimizde Storm Pilates Studio adı altında Instagram adresimiz var. Ee, orada adresimiz de mevcut. Ayrıyeten telefon numarası da mevcut. Oradan ulaşabilirler. Ayrıyeten web sitemiz de var. Ee, w w w nokta cross storm studio nokta com.
Bizlere buralardan ulaşabilirsiniz. Oradan da sizlere uzman desteğimizi esirgemeden sağlıyoruz diyorsunuz. Vermiş olduğunuz bu bilgi için de teşekkür ediyorum. Son olarak sizlerin ekran başındaki izleyenlerimize aktarmak istediği bir şeyler varsa onları da alalım. Sonra da röportajımızı sonlandıralım.
Sağlıklı kalın. Sağlıklı kalabilmek için de spor yapın.